Selam. Evet çocuklar, dört, beş, altı basamaklı sayılarla işimiz hala devam ediyor. En son sizlerle birlikte bölük basamak adlarını görmüştük. Basamak değerlerine geçmeye hazır mısınız? Bundan önce, önce bir basamak isimlerine göz gezdirelim istiyorum. Biliyorsunuz bazen basamak isimleri aklımızda kalmayabilir. Bunları aklımıza getirmenin yollarından birisi de el hareketleri, vücut hareketleridir. Yani drama yöntemindeki gibi. Ve buradaki birler basamağını aklımıza tutmak için elimizde bir işaret yapabiliriz. Birler basamağı. Onlar basamağı için parmaklarımızı açıyoruz. On işareti. Onlar basamağı. Yüzler basamağı için herkes kendi yüzünü tutabilir. Binler basamağı için sanki bir şeyin üstüne bindiğini düşün. Binler basamağı. Diğer elin on tane binler basamağı olduğunu düşün. O da onun üstüne bindi. Yüzler basamağında da ellerimizi hop havaya doğru kaldırdığımızı düşünelim. Hadi hep beraber tekrar söyleyelim. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler basamağı. Evet. Şimdi de basamak değerlerine gelelim. Evet, bakalım şimdi sırada kim var? Evet, materyalimiz geldi. Öncelikle bu sayıyı okumaya ne dersiniz? Sayıyı okurken yapmamız gereken şey birler, onlar ve yüzlerden sonra, bölükten sonra bir nokta koymak. Böylece sayıyı okumak kolaylaşıyor. Birler bölüğü, binler bölüğü. Binler bölüğündeki sayıyı okuruz. iki yüz altmış yedi. Binler bölüğü olduğu için bin ifadesini ekleriz. iki yüz altmış yedi bin sekiz yüz kırk dokuz. Evet, işlem tamam. Peki şimdi bu sayıların basamak değerlerini incelemeye ne dersiniz? Materyalimize soruyoruz. iki bin iki yüz altmış yedi bin sekiz yüz kırk dokuz sayısı. dokuz. Senin basamak değerin nedir? dokuz diyor ki ben sadece dokuzum. Evet, hemen geliyor. dokuz. Ve onlar basamağına geçiyoruz. Materyalimize soruyoruz. dört. Senin basamak değerin kaçtır? Bekle biraz. Hop, açılıyor kutumuz. Bakın, basamak değerimiz ortaya çıktı. kırk. Şimdi gelelim sekize. sekiz. Senin basamak değerin nedir? Bekle biraz. Hop, ortaya çıktı. sekiz yüz. Binler basamağındaki yediye soruyoruz. Senin basamak değerin nedir? Bekle biraz. Hop, basamak değerimiz yedi bin.
Ve sıra geldi altıya. altı. Senin buradaki basamak değerin, on binler basamağındaki değerin ne? Hop. Görüyorsunuz altmış bin. Güzel. Ve yüz binler basamağındaki ikiye soruyoruz. Senin basamak değerin ne? Bekle biraz. Hop. Ortaya çıktı. iki yüz bin. Evet. Materyalimizi sevdiniz mi çocuklar? Evet. Şimdi materyalimizi çözümlemeye ne dersiniz? Öncelikle sahneye birilerini almamız gerekiyor. Sıra sizde. Geliyorlar. Ve sahnedeler. Evet. Birlikler, onluklar, yüzlükler, binlikler, on binlikler, yüz binlikler. Şimdi bu sayımızı çözümlemeye ne dersiniz? Evet, başlayalım. Bu basamağımızın adı neydi? Birlik, birler basamağıydı. Birliklerle çalışacağız. Birlikleri elimize aldık. Kaç tane? dokuz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, dokuz tane birliğimizi yerleştirdik. Sırada neler var? Onlar basamağındaki onluklar var. Onlukları alıyorum. Kaç tane onluk varsa o kadar koyacağım. bir, iki, üç, dört. Evet, bu da tamam. Sırada yüzler basamağı. Yüzlükleri yerleştireceğiz. Kaç tane yüzlük var? sekiz adet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, sırada binler basamağı var. Binlikleri alıyoruz. Kaç tane binliğimiz var? yedi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ve on binler basamağında on binliklerimizi alıyoruz. altı tane olduğu için bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde yazıyoruz. Sırada yüz binlikler basamağı, yüz binler basamağı ve yüz binlikler var. Yüz binliklerimi aldım. iki tane yüz binlik olduğu için bir, iki olarak koydum. Gördüğünüz gibi sayımızda dokuz tane birlik, dört tane onluk, sekiz tane yüzlük, yedi tane binlik, altı tane on binlik, iki tane de iki yüz binlik bulunmaktadır. Evet çocuklar, çözümlemeyi materyalimizle yaptık. Şimdi de iki yolla birlikte yapalım. Birinci yoldan başlayalım. Birinci yol, buradaki birlik, onluk, yüzlük, binlik, on binlik ve yüz binliklerimizi rakamlarla ifade etme yoludur. Yani çarpma işlemiyle. En büyük basamak önce iki yüz altmış yedi bin sekiz yüz kırk dokuz sayısını yazıyoruz ve eşittir diyoruz. En büyük e, burada ne vardır basamak? Yüz binler basamağı ve yüz binlikler vardır. Kaç tane yüz binlik olduğunu başa yazıyoruz. iki çarpı yüz bin.
Evet, bu ifadeyi tamamladık. Sırada on binlikler var. Toplama işaretiyle birleştirdiğimizi göstermemiz lazım. Evet, burada da on bin. Kaç tane on binliğimiz var? altı tane. altı çarpı on bin yazıyoruz. Evet, yine toplama işlem işaretiyle devam ediyoruz. Burada sayımız yeterli olmadığı için alttan devam ediyorum. Binliklere baktığımızda yedi tane binliğimiz var. Artı diyoruz. sekiz tane yüzlüğümüz var. Artı dört tane onluğumuz var. dört çarpı on diyoruz. Ve artı parantez açıyoruz. dokuz tane de birliğimiz var. dokuz tane birlik diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi birinci yol çarpma işlemiyle yapmaktır çözümlemeyi. Yaptığımız işlemin adı nedir? Çözümleme. Sayıların basamak değerlerine göre bu şekilde ifade ettik. Diğer yol yazıyla ifade etmektir. Nasıl olur? iki yüz altmış yedi bin sekiz yüz kırk dokuz sayısını yine yazarız. Yazdıktan sonra kaç tane yüz binlik olduğundan bahsederiz. iki yüz binlik. Artı deriz. Daha sonra altı sayısına gelince altı on binliktir. altı on binlik. Yine artı deriz. yediye geçtik. Binler basamağı yedi binlik. Artı diyoruz. sekiz onluk artı diyoruz. Pardon, sekiz yüzlük artı dedik. dört onluk ve en son artı dedik. dokuz birlik şeklinde yazabiliyoruz. Evet, işlemimiz bu kadar. Hepinize kolay gelsin.